Samet karşısında yaptı ortaya, Redmond kafa gol! Samet'ten de kurtardı kendisini. Kavisli bir orta. Vites yükseltti Redmond. Aradan harika gördü Cenk'i. Cenk Tosun karşı karşıya. Cenk ve gol! Nathan Redmond attı çalımını. Redmond topu taşıdı. Nathan Redmond bir çalım daha. Nathan Redmond! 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 75-3-1. Nathan Redmond. Redmond'dan pas Abubakar'a. Abubakar karşı karşıya. Abubakar! Abubakar! 90+1 dördüncü gol. Vincent Aboubakar.